Efendim herkese tekrardan selamlar. Bir programda daha birlikteyiz. Bugün konuşacağımız konu Rusya ama farklı bir boyutuyla ele alacağız. Kanaatim odur ki Rusya çok büyük bir çarpışmaya, çok büyük bir savaşa hazırlanıyor. Maalesef yani bugün kötü haberlerimiz var, öyle söyleyelim. Manzaraya baktığım zaman, belirtilere baktığım zaman, ipuçlarını değerlendirdiğim zaman buradan Rusya'nın önümüzdeki yıllar içerisinde savaşmaya devam edeceğini anlıyoruz. Sadece Ukrayna'yı kastetmiyorum. Yani Ukrayna'daki savaş, çatışma bugünkü haliyle olabilir, farklı bir boyutuyla olabilir. Yani neye evrileceğini göreceğiz. Ama orada bir çatışmanın, çatışmalı bölgenin devam edeceği aşikar. Ve bir miktar çevreye yayılacağı da açık görünüyor. Ama bundan ibaret değil. Yani Rusya Batı ile kendisini varoluşsal bir savaş içerisinde görüyor. Yani varoluşsal ne demek? Bir tür hayat memat meselesi. Yani yenilirseniz yok olacağınız bir savaştan bahsediyoruz. Rusya bu gözden bakıyor ve NATO'yla, Batı'yla, Amerika'yla, Batı Avrupa'yla artık ne derseniz bir büyük çarpışmanın yakın olduğu kanaati içerisinde bütün hazırlıklarını buna göre yapıyor. Yani meseleyi bir Ukrayna meselesi olarak görüp Ukrayna Savaşı'nı nasıl kazanırım hazırlıklar içerisinde değil. Bunun çok daha ötesine giden hazırlıklar içerisinde. Şimdi diyeceksiniz ki bunu nasıl söyleyebiliriz? Şimdi biz uluslararası ilişkiler çalışıyoruz. Yani uluslararası ilişkiler benim alanım. Bilimden maksat nedir? Bilim, yani fizik olsun, kimya olsun, matematik olsun. Bunların maksadı nedir? Bir şeyleri öngörebilmek. Yani guess, tahmin değil de predict edebilmek, öngörüde bulunabilmek. İşte uluslararası ilişkilerin maksadı da budur. Mevcut olayları doğru anlamak, dolayısıyla doğru kararlar vermek ama sadece bununla yetinmeyip geleceği öngörebilmek, predict edebilmek. Bizim yapmamız gereken bu. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde neler olacak? Önümüzdeki 10 yıl içerisinde neler olacak? Önümüzdeki 50 yıl, 100 yıl içerisinde neler olabilir? Bunları önden öngörebilmek ve karar alıcılara ve toplumlara yol gösterici olabilmek. Şimdi Rusya açısından baktığımız zaman gelen veriler Rusya'nın önümüzdeki 5 yıl ila 10 yıl arasında çatışmadan çatışmaya, savaştan savaşa sürüklenecekmiş gibi bir takım hazırlıkların içerisinde olduğunu bizlere ayan beyan gösteriyor. Elbette bu öngörüler değişebilir. Yani yarın öbür gün başka verilerin gelmesiyle birlikte daha farklı istikametlere doğru gidebilecek siyasi, askeri kararları öngörebiliriz. Farklı değerlendirmeler yapabiliriz. Şimdi bizi bu sonuca götüren önemli kararlardan bir tanesi Rusya'nın ordusunu büyütmesi. Bunu 2022 yılında, yani geçen yıl açıklamışlardı ve demişlerdi ki biz ordumuzu işte 1 milyon 100 bin civarında Rus ordusunun bir şeyi var, nüfusu var, sayısı var. 1 milyon 150 bin civarında. Bunu 1,5 milyona çıkaracağız açıklamasını yaptılar 2022 yılında. 1,5 milyona çıkarmak. Bu da ne yapıyor? İşte yaklaşık olarak 200 olsa 300-350 bin asker artış demek. %30'a yakın bir asker sayısında artıştan bahsediyoruz. Gerçekten çok büyük bir rakam. Yani bu rakamlar birçok ülkenin ordusunun toplam büyüklüğü kadar. Böyle bir artışı Rusya tek başına zaten kalabalık olan, yani dünyanın en büyük ordularından birine sahip olan bir ülke ordusuna neredeyse Türkiye gibi orta büyüklükteki bir devletin ordusuna yakın bir orduyu eklemeyi hedefliyor. Bu hedefine ulaşamadı Rusya. Neden ulaşamadı? Çünkü Ukrayna Savaşı'nda çok ciddi kayıplar veriyorlar. Rusya Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı bu konuda açıklama çok fazla yapmıyor ama batılı kaynaklardan aldığımız rakamlar ve tahminler, bunları birleştirdiğimiz zaman Rus ordusunun ölü ve yaralı olarak, çünkü yaralıları da kayıp olarak değerlendirmeniz gerekir, savaşamaz hale gelmiş oluyorlar çünkü. Böyle değerlendirdiğiniz zaman çeyrek milyon gibi bir kaybı olduğu iddia ediliyor. 250 bin ölü yaralı. Yani bu rakamlar değişebiliyor. Biraz aşağı biraz yukarı ama çeyrek milyon inanılmaz büyük bir rakamdır bir ordu için. Modern zamanların ordusu için özellikle inanılmaz bir rakamdır. O nedenle Rusya bu hedefine ulaşamamış görünüyor. Buna rağmen Ocak ayından bugüne orduya 185 bin kişinin katıldığını Rus yetkililer söylüyor. Yani bu yılın 2023 Ocağı'ndan bugüne kadar Rus ordusuna 185 bin yeni kişi katılmış. Ama bu da yeterli değil. Çünkü Putin'in aklında çok daha büyük hedefler ve büyük hesaplar var. Bu nedenle Geçtiğimiz salı günü Rusya parlamentosunda Duma'da bir tasarı görüşüldü ve bu tasarıyla birlikte askere alma yaşı, askere alabilme yaşı daha doğrusu yükseltildi. Yani 18 yaşından itibaren askere alınıyorlar Rus gençleri ama 27 olan üst bariyer, üst sınır 30'a çıkarıldı. Yani 18'de 30 yaş arası her Rus erkeği bir yıl zorunlu askerlik yapacaklar ve kendilerine tebligat ulaştığı zaman bu tebligatla birlikte yurt dışına çıkış yasağı başlamış olacak. Rusya'nın en büyük derdi şu, asker alma havuzu geniş, büyük bir nüfus aslında ama askerlik çağı gelenler ya bir sağlık raporu alıyorlar ya eğitimi gerekçe gösteriyorlar, eğitimlerine devam ediyor veya ediyormuş gibi görünüyorlar veyahut da kendilerini yurt dışında gösteriyorlar, yurt dışında çalışıyorum vesaire diyorlar. Bu üç gerekçeyle askerlikten bir nevi kaçıyorlar. Savaş başladıktan sonra ise Rusya'dan yurt dışına çok ciddi bir göç biliyorsunuz başladı. Ülkemiz de bundan payına düşeni aldı. Türkiye gibi, Gürcistan gibi, efendime söyleyeyim Rusya'nın komşusu olan ülkelere müthiş bir akım başladı. Yani savaşa gitmektense insanlar başka ülkelere gitmeyi tercih ettiler. Yeni düzenleme ile birlikte 18-30 yaş arasına çıkıyor askere alınma yaş aralığı. Biraz önce 27 demiştim galiba. Bu 30 yaşına çıkıyor. 18 ile 30 yaş arası Rus erkeklere askere alma tebligatı gönderilecek. Ama bu 2024'ten itibaren geçerli olacak. Buradan da şunu anlıyoruz. Alınan karar sadece Ukrayna için alınmış bir karar değil. Putin büyük bir ordu istiyor. En az 1,5 milyon askerden oluşan bir ordu istiyor. Ve bunun için de askerlik yaşını genişletiyor. Asker alma havuzunu genişletiyor. Sadece 30 yaşta değil, yeni düzenlemeyle birlikte 55 yaşına kadar erkekler askerlik hizmetine uygun kabul edilecekler. İhtiyaç halinde yani 54 yaşında, 55 yaşında erkeği dahi askere alabilecekler. Rusya ordusunu genişletmekte ve ne kadar kayıp verirse versin bu sayıyı yüksek tutmakta kararlı görünüyor. Ayrıca yine cezalar da, bazı cezalar da belirlendi. Mevcut askerden kaçma veya işte ne bileyim ne derler ona, işte yoklama kaçağı mı diyoruz? Evet, bu tarz durumlar içinde verilen ceza 10 misline kadar çıkarıldı. 3000 rubleydi mevcut ceza, 30.000 rubleye çıkarıldı. Yani o da 330 dolar yapıyor. 330 dolar da Rusya'da az bir para değil.
Salı günü kabul edilen tasarıda başka bir husus daha var. O tasarıyla birlikte valilere, bölge valilerine, eyalet valilerine seferberlik ve veya sıkı yönetim hallerinde paramiliter birlik kurma yetkisi verildi. Yani kendi bölgesinde, sorumluluk alanında insanları toplayacak, bunları bir nevi bir çeşit asker gibi alacak, bunlara silah verecek, bunların finansmanını sağlayacak ve bu paramiliter gruplar işte gökyüzündeki İHA'ları, düşman İHA'larını vurma yetkisine sahip olacak, terörle mücadele yetkisine sahip olacak. Çok geniş bir kavram. Ne demek olduğunu bilemiyorum yani. İçin istediğiniz gibi doldurun. Ve düşman sabotaj gruplarıyla savaşma, düşman sabotaj gruplarıyla savaşma yetkisine sahip olacaklar. Bu düzenlemenin bir maksadı, kanaatim odur ki Prigojin'in Wagner isyanında olduğu gibi bir durum olur ise lokalde, yerelde valiler bunlarla mücadele etmekte daha işte avantajlı hale gelecekler, yetkili hale gelecekler, öyle diyelim. Ama burada dikkat çeken bir husus da şu, Rusya'nın belli bölgeleri yabancı işgaline uğrar ise demek ki böyle bir şey zihinlerde yine var ki benim kanaatim odur ki çok uzak bir ihtimalde değil. Yani Ukrayna Rusya sınırında mesela Ukrayna Rusya'ya giriş yaparsa o bölgedeki valiler paramiliter grup kuracaklar ve yerelde bir tür direniş oluşturacaklar. Sadece Ukrayna için de düşünüldüğünü zannetmiyorum. Daha yani Baltık bölgesinde ve diğer bölgelerde de böyle riskleri Rusya, Moskova görüyor ki buna dönük önlemler aldığını görüyoruz. Tüm bunların sonucunda Rusya ordusunu 1,5 milyona ulaştırmayı hedefliyor. Evet, sadece bu değil. Dediğim gibi başka işaretler de bize şunu gösteriyor ki Rusya yakın bir dönemde Batı'yla topyekün bir çarpışmanın planlarını şimdiden yapıyor. Evet, bu kısa askerlikle ilgili yapmış olduğumuz özetten sonra müsaade ederseniz Rusya-Ukrayna Savaşı da durum nasıl, nereye gelindi? Birkaç cümle bundan bahsetmek istiyorum. Bir de savaşın Baltık Denizi'ne, Polonya'ya doğru yayılma durumundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Karadeniz'den biraz bahsedelim. Açıkçası Rusya Karadeniz'de Ukrayna'ya karşı bir çeşit tahıl savaşı başlattı. Hububat savaşı başlattı. Biliyorsunuz Rusya'da, Ukrayna'da hububat ihracatında dünyanın sayılı ülkelerinden bir nevi hani dünyanın hububat ambarı gibi. Hani bizde Konya için söylenir ya, hani tahıl deposu denir. Buğday, arpa neyse artık Orta Anadolu'dan büyük oranda çıkar ve Konya bu işinde gerçekten öncü bir yerdir. Dünya açısından baktığınızda da Rusya ile Ukrayna'nın konumu böyleydi. Savaş öncesi böyleydi. Ve biliyorsunuz geçtiğimiz yıl Temmuz ayında bir tahıl anlaşması imzalandı. Türkiye'de arabuluculuk yaptı. Birleşmiş Milletler arabuluculuk yaptı. Kolaylaştırıcılık yaptı. Tahıl anlaşması yapıldı ve bir yıl boyunca geçtiğimiz 17 Temmuz'a kadar da bu anlaşma sayesinde Ukrayna buğdayı, arpası, efendim ayçiçeği dünya pazarlarına ulaşabildi. Gemiler İstanbul'da, Rusların da bulunduğu işte bir ne diyeyim heyetçe denetleniyordu. İçinde işte silah var mı? Başka bir şey var mı? Hem Ukrayna'ya giden gemiler hem gelen gemiler denetleniyordu. Böyle bir anlaşma yapılmıştı ve iyi de gidiyordu açıkçası. Ama Rusya 17 Temmuz'da, yani geçtiğimiz hafta anlaşmayı tek taraflı olarak sonlandırdı. Uzatmadı daha doğrusu. Uzatmaya yanaşmadı. Bununla da kalmadı ve dedi ki ben dedi Ukrayna'ya kim bir gemi yollarsa veyahut da Ukrayna'dan bir gemi Ukrayna limanlarından çıkış yaparsa ben bunu düşman sayacağım. Çünkü bu gemilerde askeri malzeme taşınıyor arkadaşım. Bana yapılan bazı saldırılar da bu gemiler vasıtasıyla yapıldı. Yani özellikle Kırım'a yapılan saldırılar bu şekilde yapıldı diye bir düşüncesi var Rusya'nın. Böyle söyledi. Ukrayna limanlarına giriş çıkışı yasakladı. Girecek çıkacak tüm gemileri düşman ve askeri gemi sayacağını söyledi ve vuracağını ilan etti. Vuracağını ilan etti. İkinci olarak da sadece söylemekle kalmadı, eyleme de geçti. Ukrayna limanlarını füzelerle, İHA'larla, insansız hava araçları, dronlarla vurmaya başladı. Özellikle Odessa'daki hasar çok büyük. Odessa'da tahıl ambarları, silolar, efendim, depolar, limanlar, nakliye ve depolama altyapısı yerle bir edildi. Yani şunu anlıyoruz, Rusya ciddi bir şekilde çalışmış. Yani nerede bir buğday görse onu füzeyle, ne bileyim değişik silahlarla vuruyor. Odessa'da hatta katedral de vuruldu biliyorsunuz. Bütün dünyada ses getirdi bu. Rusya'nın sivil askeri ayrım gözetmeksizin hedefleri vurduğu yönde de eleştiriler yapıldı. Rusya bunun dışında liman giriş çıkışlarını, Ukrayna işte sularını mayınlamaya başladı. Buraya giriş çıkışlar önleyebilmek için. Sadece Karadeniz limanlarında da değil, aynı zamanda Tuna Nehri üzerinde de bazı limanları bombaladılar, füzelerle vurdular, İHA'larla vurdular. Hatta bunlardan bir tanesi Romanya-Ukrayna sınırı üzerinde, yani Romanya'ya 200 metre mesafede. Yani 200 metre ne yapar? 300 adım mı yapıyor? Öyle bir şey işte yani. 300 adım gibi bir şey veya 250 adım. Yani hemen sınırda.
Milim şaşsa Romanya'ya düşecek. Romanya Cumhurbaşkanı, Başbakanı kınadı, provokasyon ve kışkırtma olarak bunu değerlendirdi. Yani savaşın Romanya'ya, Moldova'ya sıçraması, bulaşması çok da şaşırtıcı bir gelişme açıkçası olmaz. Yani şu an herkes bu tür ihtimallere göre hazırlıklarını yapıyor. Rusya Karadeniz limanlarını vurduğu gibi Tuna Nehri boyundaki bazı limanları da vurdu. Çünkü Tuna Nehri'nde de biliyorsunuz taşımacılık yapılıyor. Bizim ülkemizde çok yaygın değildir nehir taşımacılığı ama Tuna Nehri Avrupa'nın birçok nehri gibi taşımacılığa son derece uygundur. Buradaki limanları da Rusya vurdu. Böylece Ukrayna taşımacılık konusunda, ihracat konusunda karayollarına ve demir yollarına mahkum hale getirilmiş oldu. Tabii bundan sonra ne yapacağı belli Rusya'nın. Bu sefer de karayollarını, demir yollarını, garları, işte tren ve karayolu depolarını vurmaya başlayacak. Hatta başlamış bile olabilir yani. Karadeniz'deki manzara bu. Bunun genişleme ihtimali var. Deniz mayınlarının yayılma ihtimali var. Bunlar hep bizi endişelendiren gelişmeler. Ve şu da olabilir, yani bir Türk gemisi yanlışlıkla Ukrayna karasularına girer, Rusya vurur. Yani Rus güçleri vurur. Çünkü dediler ki Ukrayna tarafına doğru giden her gemiyi biz düşman sayacağız, vuracağız. Ve bu da geçmişte de olmuş bir şeydir. Yani balık avlamak için Türk teknelerinin işte Karadeniz'de yollarını şaşırdığı veyahut da işte balığın bol olduğunu düşündüğü yerlere gittiğini biliyoruz. Bu tür haberler gelir ise bu da bizi şaşırtmasın. Ümit ederiz bir kaza olmaz. Bu temennimizi de söyleyelim. Evet, Rusya'ya karşı çok ciddi eleştiriler var. Bu tahıl meselesinde Çin dahi, Hindistan dahi Rusya'ya, Ukrayna'ya çağrıda bulundular. Ama özellikle Rusya'ya bu kararı gözden geçirmesi için. Çünkü buradan giden buğday ister istemez Hindistan'ı ve Çin'i de etkiliyor. Ama Ukrayna buğdayını, hububatını en çok alan yer Orta Doğu ülkeleriyle Afrika ülkeleriydi. Bazı ülkeler üretimlerini arttırarak arzı genişletmeye çalıştılar ama bugün geldiğimiz noktada buğday fiyatlarında %13'lük bir artış var. Yani tüm dünya piyasalarında %13'lük bir artış var. Bunun anlamı da şu: Rusya'nın almış olduğu karar insanların sofrasındaki ekmeğe yansıdı. Artık daha az buğday, daha az ekmek, daha az pasta, neyse artık işte insanlar yiyebilecekler. Daha az makarna yiyebilecekler. Ve Afrika'nın belli yerlerinde zaten kıtlık vardı. Belki daha fazla insan maalesef hayatını bu nedenle kaybedecek. Savaş böyle bir şey. Hayatlara mal oluyor, açlığa, kıtlığa mal oluyor. Ümit ederiz daha fazla devam etmez.
Savaşın yayılma yönü itibariyle daha önce biraz bahsettik ama bugün biraz daha detaylandırabiliriz. Lukashenko geçtiğimiz günlerde, Lukashenko biliyorsunuz Beyaz Rusya Devlet Başkanı, Putin'le görüşmesinde dedi ki Wagner'i zor tutuyorum. Wagner'i zor tutuyorum. Bu Wagner savaşçıları ikide bir şu Polonya bir girsek, bir Varşova'da gezsek, dolaşsak diyorlar, zor tutuyorum şeklinde bir açıklama yaptı. Putin de bu açıklamayı gülerek karşıladı. Son derece tuhaf, absürt bir manzaraydı. Yani bir cumhurbaşkanı, Belarus'un cumhurbaşkanı diyor ki elimde silahlı adamlar var. Bunlar komşu ülkeye işgal etmekten bahsediyor. Öbür cumhurbaşkanı da buna gülerek karşılık veriyor. Gerçekten anlaşılması, izahı zor bir durumdu. Buralarda bir şeyler oluyor. Yani Wagner Belarus ile Polonya sınırı üzerine konuşlandırıldı. Bunlar gerçekten sert askerler, silahlı paralı askerler. Ne yapacakları belli değil. Ve Polonya'da buna karşı batıdaki bütün silahlı gücünü, askerini, topunu, tüfeğini doğuya doğru kaydırıyor. Böyle bir karar aldı. Rusya bunun bir kışkırtma olduğunu açıkladı. Yani ne olacak bilmiyoruz. Ya Polonya ile Belarus arasında bir sürtüşme, bir çatışma mı olacak? Her şey mümkün. Şu anki malzeme, hani derler ya, yanıcı madde var, yakıcı madde var. İş sadece bir çakmak çakılmasına kalıyor. O çakmağı da çakmaya istekli çok fazla aktör var. Yani Lukashenko'da, Putin'de, Wagner'de, bunların hepsi bunlara hazır. Aslına bakarsanız aktörler. Ama burada ilginç bir nokta daha var. Ondan da bahsetmeden geçmeyelim. O da haritayı gözünüzde canlandırırsanız Polonya ile Litvanya arasına sıkışmış bir toprak parçası. Bu nedir? Kaliningrad. Burası Rusya'nın toprakları ama Rusya ile bağlantısı olmayan bir toprak Kaliningrad. Biz buna exclave diyoruz. Exclave Fransızcadan geçme bir kavram. Ya Türkçe'ye karşılığı tam Türk Dil Kurumu verdim bilmiyorum ama exclav falan deniyor. Yani toprak bağlantısı olmayan bir ülkenin parçası. Böyle söyleyelim. Rusya ile Rusya'nın Kaliningrad bölgesi arasında Litvanya var, Letonya var. Diğer bir istikamette Belarus var. Belarus'la Rusya ittifak halinde biliyorsunuz ve Rusya'dan Belarus'a, Belarus'tan da Kaliningrad bölgesine geçebilmek için Litvanya'dan küçük bir bölgeyi almak Rusya'ya yetecek. İşte bütün endişe şu anda Batı'da konuşulan konulardan bir tanesi de bu. Acaba Belarus, Rusya veya Wagner grubu Litvanya topraklarına girip oradan direkt Kaliningrad'a kadar o bölgeyi işgal eder mi?
İşgal eder mi? Belarus ile Kaliningrad arasındaki o Litvanya topraklarına biz Suwalki koridoru veya Suwalki boşluğu diyoruz. Suwalki ismi Polonya'daki bir kasabadan geliyor. Buradaki ince sınırı işaret ediyor. Bu Suwalki koridoru dediğimiz yer yaklaşık 100 kilometrelik bir mesafe ve bunun bir önemi daha var. Yani sadece bu Suwalki koridoru Belarus'la Kaliningrad'ı ayırmakla kalmıyor. Aynı zamanda Polonya ile Litvanya'yı, Letonya'yı ve Estonya'yı bağlıyor. Başka bir deyişle söyleyecek olur isek bu küçük Baltık ülkeleri yani Estonya, Letonya ve Litvanya'nın bir NATO toprağıyla tek bağlantısı bu biraz önce bahsettiğimiz Suwalki koridoru. Dolayısıyla Rusya, Belarus veya Wagner artık kim olursa olsun Suwalki koridorunu kapatır ise, Kaliningrad ile Belarus'u birleştirmeyi başarır ise bu durumda NATO'nun bu üç Baltık ülkesiyle bağlantısı kesilir. Yani Litvanya, Letonya ve Estonya ile bağlantısı kesilir. Bu üç devlete NATO yardım edecek ise ancak bunu hava yoluyla veya deniz yoluyla yapmak zorunda kalır. Bu da işleri zorlaştırır. Yani şu anda zihinlerde her türlü senaryo var. Rusya'nın ne bileyim informal yollarla Polonya, Belarus arasında bir savaş başlatması veya Litvanya, Letonya, Estonya'yı savaşın içine katması gibi senaryolar konuşuluyor. Tabii burada NATO'nun bir 5. maddesi var. Bir NATO ülkesi saldırıya uğrarsa diğer NATO ülkeleri de ona yardım ederler şeklinde. Ama bir NATO ülkesi saldırıya uğramaz da o NATO ülkesi saldırırsa böyle bir 5. maddede bir şey var mı? Zorunluluk var mı? Yok. Benim bildiğim kadarıyla yok. Yani Polonya mesela tutar da Belarus'a saldırırsa o zaman diğer NATO ülkeleri yardıma gelecekler mi? Ya bunlar hep soru işareti. Bir ikincisi de hukuk dediğiniz şey biraz siyaseti takip ediyor. Yani onun arkasında, o hukukun arkasında irade olmaz ise kurallar, hukuk metinleri çok da kıymetli şeyler olmuyorlar. Yani burada şunu da test ediyor aslında Rusya. Küçük bir çatışmada acaba NATO Litvanya'nın yardımına gelir mi? Veya Polonya'nın yardımına gelir mi? Gelirse ne kadar gelir? Bunu da test etmiş olabilir. Bekleyip göreceğiz. Yani şu anda ama bütün Batı dünyasında heyecanla beklenen, endişesi duyulan şey bu. Yani Wagner üzerinden Rusya'nın Polonya, Belarus veya Belarus, Litvanya arasında bir çatışma başlatması, bir çatışmanın başlamasına ne diyelim çanak tutması. İşte bundan endişe ediliyor. Evet, özetleyecek olur isek bugün neden bahsettik? Dedik ki Rusya çok büyük çatışmalara, nihai bir final çatışmasına hazırlanıyor. Bunun için ordusunu büyütüyor. 1,5 milyon askere çıkarıyor. Bunun için silah fabrikalarını tam kapasite çalışır hale getiriyor. Daha fazla tank, daha fazla obüs üretme gayreti içerisinde sürekli üretimlerini arttırıyor. Bunun için yeni silah fabrikaları kuruyor. Bunun için ittifak sistemini genişletiyor. Yani doğuda Çin, efendim İran, bunlarla bir yakınlaşma içine giriyor. Hatta ve hatta Kuzey Kore ile en son işte bir Rus bakan Kuzey Kore'yi ziyaret etti. Kuzey Kore ile dahi işbirliği gerçekleştiriyor ve bu hattı genişletmeye çalışıyor. Bu ittifak sistemini genişletmeye çalışıyor. Siyasi ve askeri açılardan Rusya çok daha büyük bir savaşa hazırlanıyor. Bunun hazırlıklarını yapıyor. Ne yazık ki savaş alanı bize de çok uzak değil. Ümit ederiz bu düşüncelerini devlet adamları gerçekleştiremezler. Yani savaş yayılmaz, savaş bir an önce biter ve sulh gelir, barış gelir. Çünkü barışta güzellik vardır, iyilik vardır. Ümidimiz barışın bir an önce gelmesi. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında buluşmak ümidiyle.